Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz e, oyunda beyaz ekran çıkması ve bugün sizlerle beraber bu beyaz ekran sorunu çözeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi e, dediklerimi harfiyen yaparsanız beyaz, beyaz ekran sorunu e, bir an önce e, artık sorun ortadan kalkmış olacaktır. Öncelikle şunu belirteyim ki arkadaşlar, gerçekten ama gerçekten üç bin abone olmamıza çok ama çok az sayıda abone kaldı. Yaklaşık yedi yüz elli abone falan kaldı arkadaşlar üç bin abone olmamıza. Ve inşallah şöyle söyleyeyim sizlere, iki bin yirmi bire üç bin abone olarak gireriz. Dediğim gibi iki bin yirmi bire girer girmez ve üç bin abone olursak inşallah eğer sizler sayesinde güzel bir multiplayer çekilişi gerçekleştireceğim. Ama eğer her izleyen arkadaşım kanalıma abone olursa gerçekten üç bin aboneye de geçeriz. Yani beş bine doğru gideriz artık. Ama şu anlık hedefimiz arkadaşlar iki bin yirmi bire kadar üç bin abone olmak. Dediğim gibi hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yaklaşık yüzden fazla kanalımda Bus Simulator Ultimate videosu var. Ee, kimisi güzel güncelleme videoları olsun, kimisi eğlenceli güzel içerikler olsun. Hepsine bakabilirsiniz ve faydalandıysanız da sizlerden ricam bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Dediğim gibi son zamanlarda kitle sayımız da arttı arkadaşlar sizler sayesinde. Yani ortalama bir video yüz yüz elli like arası e, like patlaması geliyor. Bu video artı yüz elli like istiyorum ve gerisini sizlere bırakıyorum diyelim. Ve hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Beyaz sorun ekranını çözelim sizlerle beraber. Oyunumuza girdik. Gördüğünüz gibi yani oyunda hala şu an beyaz ekran veriyor ve bu beyaz ekran sorunu gerçekten birçok arkadaşımı da rahatsız ediyor. Şöyle söyleyeyim. Oyuna giremiyorsunuz, sefer yapamıyorsunuz, hiçbir şekilde e, tuşlara falan dokunamıyorsunuz. Çünkü beyaz ekran çıkıyor ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. E, isterseniz size şöyle göstereyim arkadaşlar. E, ayarlar kısmına gidelim ilk önce. Buradan arkadaşlar uygulamalar kısmını seçiyoruz. Şöyle göstereyim. E, arkadaşlar burada yapmanız gereken şey Bus Simulator Ultimate gördüğünüz gibi bulduk. Toplam verisi yedi yüz elli bir megabaytmış. Bakın. E, depolama diyoruz. Gördüğünüz gibi burada ne diyor? Ön bellek ve veri diyor. Ön belleğe tıkladığımız zaman ön belleği temizle diyoruz öncelikle. Ve ön belleği temizledikten sonra ardından veriyi sil diyoruz ve oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bakın dediğimi yapın. Ama eğer oyunda verilerinizi kaydetmediyseniz ve hala umutluysanız e, bu hata sorununu Zuxgame çözer diye e, bunu yapmayın çünkü sıfırdan devam edeceksiniz. Evet, bunu birçoğunuz biliyor olabilir ama dediğim gibi eğer hala bilmeyenleriniz varsa ilk önce ön belleği temizleyin, ardından verileri silin. Veriyi sil dediğiniz zaman arkadaşlar oyuna artık eskisi gibi devam edebileceksiniz ama sıfırdan. Yani arkadaşlar dediğim gibi e, oyununuzu kaydedin. Çünkü kaydetmezseniz dediğim gibi sıfırdan başlamak durumunda kalırsınız. İsterseniz hemen oyuna geri dönelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer böyle yaparsanız oyuna istediğiniz gibi girebilirsiniz. Dediğim gibi yapmanız gerekenler e, harfiyen yapın, yani dediklerim yapmanız gerekenler ön belleği temizleyip verileri silmeniz. Aynı şekilde bunları yaparsanız oyununuz açılacaktır. Eğer açılmadığı takdirde lütfen yorumlardan bana yazın. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ve üç bin abone olmamıza tekrardan söylüyorum, çok ama çok az kaldı. iki bin yirmi bire üç bin abo-, üç bin abone olarak girelim. Sizlere ricam eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize görüşmek dileğiyle.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, Yeah, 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 yeah.